Merhaba arkadaşlar, 17 Haziran Cumartesi günü yarışlar sabah 9.30'da Singapur Kranji ile başlayacak. Hepinize keyifli bir hafta sonu ve bol şanslar diliyorum. Singapur yarışlarıyla ilgili daha önce bir tahminde bulunmamıştım. Çok da vakıf olduğum bir hipodrom değil Singapur. Yine tabii ki gerekli hazırlıkları yaptım. Atların performanslarına baktım. Yerel otoritelerin tahminlerine baktım. O şekilde bir şablon oluşturdum ve sizlerle paylaşmak istedim. Birinci koşu, maiden koşu 1200 metre. Tüm yarışlar sentetikte koşulacak Singapur'da. Birinci koşuda 5 numaralı Grand Supreme yarışı kazanacağını düşünüyorum. Tek diyorum. Derece olarak baktığımızda rakiplerinden daha iyi derecelerde koştu bu mesafeyi. 1.10'larda koştu rakipleri 1.11, 1.12'de koşarken 5 numara 1.10'larda koştu ve üstünde de kazanma oranı yüksek Manuel Nunez var. Bu rakiplerini geçeceğini düşünüyorum. 5 numara için tek diyorum. İkinci koşuyla altılı ganyan başlıyor Singapur Kranji'de. 1600 metre mesafeli handikap koşuda programa genel olarak baktığımda teksiz bir şablonum var. Ama yine 100-150 lira arasında muhtemelen yine çıkan atlar da olabilir. Buradaki iki atımın ilki Zafoni temsilcisi 3 numaralı Zof Speed, Bernardo Pinheiro ile favorim 3. Rakibi de Manuel Nunez idaresindeki 4 numaralı Jungle Cruise olacağını düşünüyorum. İlk ayakta 3 ve 4 diyorum. İkinci ayak 1200 metre mesafeli şartlı koşu. Burada da yine iki tay değerlendirmemi aldım. İlki 2 numaralı Bransom yarışı kazanmaya çok yakın. İlk yarışında meydandan çıktıktan sonra zorlu gruplarda koştu. Derece olarak da rakiplerinden daha iyi dereceye sahip. Yarışı kazanmaya yakın 2 numaralı Bransom. Rakip olarak da 4 numaralı Gold Governor diyorum. 190 gündür arası var. 2-4 buradaki sıralamam, 2 numarayı tekte bırakanlara hayır demem. Dördüncü koşu altılı ganyanın 3. ayağı 1100 metre mesafeli handikap koşu. 1 ve 48 handikaplı atlara mahsus koşuda 5 at değerlendirmemi aldım. Sıra numarasına göre ki favorim de 1 numaralı Happy Friday muhtemelen favori çıkacak. Ve özellikle son 4 yarışına baktığımda bu mesafede koştu. Her yarışında da daha iyi dereceleri çıkardı. 1 numaralı Happy Friday. Limitte zaten 48 handikap, bu yarışı kazanırsa muhtemelen bu grupta bir daha koşamayacak. 1 numara yarışı kazanmaya yakın.
5 numaralı Kiss Your Song, 8 numaralı Chosen One, 11 numaralı Pathfinder ve 12 numaralı Volunteer'de bir numaranın kötü koşması halinde devreye girebilecek safkanlar sıralamam 1, 5, 8, 11 ve 12. Dördüncü ayak 1200 metre mesafeli handikap koşu. Burada da 4 at şablonuma yazdım. Yine sıra numarasına göre 3 numaralı Great Command, 4 numaralı Red Dot ki 253 gün arası var. Son iki yarışı çok kötü ama üstünde iyi bir jokey var. Kazanma oranı %16'larda Mark Lenner. 4 numarayı da muhakkak yazalım. 5 numaralı Souter Speed ve 11 numaralı Fighting Hero eşit şanslı olarak gördüğüm atlar 5. koşuda 3, 4, 5, 11. 6. koşuya geldiğimizde 1600 metrede koşulacak yarışta 8 at yarışa kayıtlı. 4'ünü ben eşit şanslı olarak görüyorum. 1 numaralı Pennywise, 3 numaralı Hero, 5 numaralı Street Cry Success ve 7 numaralı Sacred Command. Benim burada eşit şanslı olarak gördüğüm safkanlar. Zor bir koşu, birbirlerine çok yakın performansları var. 8 numaraya baktığımızda son 3 yarışını kazandı. Bu yıl 4'te 3 yaptı. Ama derece olarak biraz daha bir tık daha düşük rakiplerine göre, tabii ki kazanamaz demek doğru olmaz. Ben şablonuma yazmadım. Benim burada önerdiğim atlar 1, 3, 5 ve 7. Son koşuya geldiğimizde saat 12.30'da bitecek altılı ganyan Singapur'da. 1000 metre mesafeli handikap koşu. Burada da 4 atı değerlendirmemi aldım. İlk olarak 4 numaralı Petrograd benim favorim oldu. Sonra 6 numaralı Diaz, 1 numaralı Keşkov son yarışları kötü ama grup yarışlarda çok daha zorlu gruplarda koştu. Son olarak da 5 numaralı War Frontier. Burada şanslı gördüğüm atlar son koşuda 4, 6, 1 ve 5 arkadaşlar. Değerlendirmem bu şekildeydi. Bir sonraki kaydımda muhtemelen bu York olabilir. Güney Afrika Scottsville olabilir. Orada görüşmek üzere. Bol şanslar diliyorum tekrardan. Hoşça kalın.